Damadı. Evet, damadı, damadı. Vallahi bir fotoğraf alırız.
Şimdi arada baktım yaş farkı çok yok. Geçen gün ondan bahsettik. Bir ya çoktan görmedik. Fırsat olsa onu da bir uğrayalım. Malumunuz hem Türkiye'nin hem bölgemizin hem aslında bütün dünyanın gündemini 15 ay aşkın bir süre işgal eden bir olay vardı. Gazze'de bir soykırım devam ediyordu. Enkaz altındakilerle birlikte ihtimal ki 60 binin üzerine çıkacaktır şehit sayısı. 15'e aşkın bir süredir Siyonist işgal rejimi tarihin görüp görebileceği en korkunç soykırımlardan birisini uyguladı. Ve nihayet bir ateşkes imzalandı. Ama ateşkes imzalandıktan sonra da ateşkesin yürürlüğe gireceği zamana kadar soykırımcı katiller bombalamaktan geri durmadılar. Yine yeni katliamları esir takasının yapılacağı zamana kadar da devam etti. Bundan sonra da ihtimal ki bir müddet daha devam edebilir. 15 ay boyunca soykırım uygulayan Siyonist rejim ne elde etti? Hiçbir şey. Sadece çocukları, sadece kadınları, zavallı insanları, savunmasız sivilleri katlederek alnına kara bir leke çaldı ve inşallah insanlık tarihi devam ettiği müddetçe son insana kadar bu leke o zalimlerin alnından çıkmayacaktır ve kaybettiler. Ne askeri ne siyasi hiçbir hedeflerini gerçekleştiremediler. Ne yakın vadeli ne uzun vadeli planlarını ortaya koydukları planlardan beklediklerini elde edemediler. Burunları sürtülmüş bir şekilde amaçlarına ulaşamadan gerisin geriye çekilmek zorunda kaldılar. İnşallah Filistin direnişi bir zafer kazanmıştır. Bu bir zaferdir ve Siyonizmin burnu sürtülmüştür. Onlar askeri hedeflerini gerçekleştiremediler. 40 küsur gün önce, 6 hafta önce Suriye'de Baas rejimi yıkıldı. Zalim diktatör Beşar Esed Suriye'yi bıraktı, kaçtı gitti ve oradaki halk bir devrim gerçekleştirdi. Kendi başlarındaki zalimi, diktatörü devirmeyi başardılar. Evet, Suriye'de yaşanan bir devrimdir, bir zalim devrilmiştir, yıkılmıştır. Ama emperyalistler oradan ellerini, eteklerini çekme, orayı karıştırmaktan vazgeçme gibi bir niyetten olmadığını her fırsatta ortaya koyuyorlar, dile getiriyorlar. Rabbim bir daha onlara fırsat vermesin. Onlar Suriye'de bir kaos istiyorlar. Biz de buradan bütün Suriye halkına, Arabı, Kürdü, Türkmeni, Müslümanı, gayrimüslimi hepsine birden diyoruz ki Siz hepinize birden zulmeden bir zalimin zulmü altında inlediniz. Uzun yıllar çektiniz. 10 yıllar boyunca bu zulmü çektiniz. Allah'ın lütfuyla bu zalimden kurtuldunuz. Şimdi benzer bir süreci tekrar yaşayıp birbirinize yaşatıp daha beter bir kaos ortamına sürüklenmemek için herkesi kapsayacak nitelikte ve tamamen adil olacak bir sistem kurmak için el birliği yapın. Aranızdaki çekişmeleri, küçük farklılıkları bir kenara koyun. Silah, şiddet bir hak arama yöntemi değildir ve mutlaka silahın terk edilmesi gerekir. Silahların öyle veya böyle gömülmesi gerekir. Yine silah bırakılsa da bırakılmasa da 100 yılı aşkın bir süredir bu memleketin enerjisini, kaynaklarını tüketen, kardeşliğini zedeleyen bir sorunumuz var. Kardeşliğinin bozulması sorunu, Kürt meselesi, bunu mutlaka bir çözüme kavuşturulması gerekir. Ve her şeyden önce bu iki meselenin birbirine karıştırılmaması gerekir. Kürt meselesi PKK'nın elindeki silah meselesinden ibaret değildir. Hatta mesele o da değildir. Hatta diyebilirim ki bu iki meseleyi birbirine karıştırmak belki her iki meseleyi de çözümsüzlüğe mahkum etmektedir. Bu iki meselesinin birbirinden bağımsız olarak ele alınması ve mutlaka çözülmesi gerektiğini söylüyoruz.